Şu anda aşağıda.
Aşağıda.
Gel gel. Ya bırakın orayı, arabayı getirin.
Aa.
Bekle ben şimdi.
Yok abi ben buraya yapacağım. Siz arabayı getirin. Ben yapıyorum.
Ha, yapalım. Aynen kanka. Gel.
Oğlum biz CS banicisiyiz ha.
Hmm.
İyi gidi. Şimdi önce zıplayıp...
Gitme sana muhtacım.
Oğlum bıraksana. <laughs> Aklım çıktı.
<laughs> Oraya kadar atmaya geleceğiz.
Ben de diyorum ne oldu amına.
Gelsene. Gelebiliyor mu? Sezgin.
Yok.
Seni de alayım mı kucağına? Dur bekle.
Oğlum bak bak görüyor musun? Aha!
Al ya sana.
İmdat.
Dur Sezgin dur. Bekle. <laughs> Bu zevki sana bırakacağım mı ben?
Bir şey diyeceğim.
Bekle. <laughs> Az şuraya oturayım.
Bir şey diyeceğim.
Az şuraya oturayım da ondan sonra. Lan Sezgin gel şuraya da. Şey Enes.
Geldim.
Bir al.
Aldım baba.
Aldın biri.
Aldım.
Gazla, gazla, gazla.
Gidiyoruz baba.
Gazla bakalım hadi, hadi. Bakalım ne olacak. İbni pezevenk. Yavaş, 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 yavaş. Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma! Motora bağırma, ikiye al! İkiye al, ikiye al!
Bak araba iyi la düzelttik. Al, İnin bakayım araba hasar kaydı.
Arabanın canı yok, canı yok. Oğlum durdur şunu. Durdur. Geri gidiyoruz lan.
<laughs> Arabaya
Ya bu çocuk geri zekalı ya. Araba nerede durdu baksana.
Orada dur. Oğlum şuraya at beni.
Aynen hadi. Sezgin fırlat beni.
Çatıya at beni.
Fırlat beni.
Çatıya la oğlum.
En yüksek fırlat.
Bırakma bırakma. <laughs> Enes'i atacaksın aşağı.
<laughs> Kutuklarım. Beni bırak bak.
Beni bırak.
Beni bırak. Seni de atacak. Beni bırak. Ben onu tutayım. Çabuk bırak.
Atmayacağım, yemin ediyorum atmayacağım.
Çabuk bırak. Çabuk bırak.
Abicim beni bir bırak!
Atmayacağım, atmayacağım. At at at.
<laughs> Az bırak nereye gidiyor bakayım.
Ya oğlum.
<laughs> Az bırak.
Bakacağım nereye gittiğine.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme, kurban olayım.
Ben dururum ben hatta.
Tamam bak en üstte ben Hasan al şimdi sen. Hayır hayır Hasan al. Hasan sen beni al şimdi. Dur dur dur. Hasan beni alsın önce bir. Heh.
Tamam.
Bekle. Heh. Hazır mısınız? Dur. Hasan beni oraya yönlendir.
Herkes tutuyor.
Alsana. Aldın mı?
Tamam.
Bekle basılı tutayım. Bekle fırlatma tuşuna.
Basılı tut. Abi.
Ben basacağım ben.
Tamam.
İkiniz de basacaksınız bak. Önce Sezgin atacak sonra sen atacaksın. Tamam mı?
Tamam tamam.
Niye ikimiz basıyoruz oğlum? Biri bastığımız zıplatacak zaten.
Hayır.
Ama işte hem basıp hem tutamaz Enes.
Ben basabiliyorum sadece.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Beni yönlendir oraya.
He.
Heh. Bekle. Dur.
Basılı tut o zaman Sezgin.
Sen basılı tut fırlatmak için Hasan'ı.
Tamam ben
Hasan sen de basılı tut beni fırlatmak için.
basılı tuttum. Tamam kanka.
Tamam bak şimdi ben basıyorum. Sezgin fırlatıyor sonra sen fırlatıyorsun hadi.
Tamam.
1, 2, 3. Sezgin fırlat. Hasan fırlat.
<laughs>
La İbo.